Selam dostlar, kolay gelsin.
Komutanım, selamlar. <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün ilk yumurtamızı aldık. Kaçıncı günde aldık? İlk yumurtaya veren hangi cins oldu? İlk yumurtayla alakalı konuşacağız. Bir de yeni gelen bir kafes sistemi var. Ee, bunda ne tarz kanatlı hayvanlar bakabilirsiniz. Ee, fiyatları ne kadar, <clears throat> kullanımı ne kadar, yükseklik. Sistem olarak aynı. Arada bazı değişik şeyler var. Bunları da sizlerle paylaşacağız. Öncelikle kafes olsun, kuluçka makinesi olsun, yumurta olsun. Bizlerin telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Telefon numaramız
sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz altmış üç elli üç yetmiş yedi numaralı telefondan bana ulaşılabilir arkadaşlar.
aynı zamanda Facebook'ta aktif olan bir bıldırcın yetiştiriciliği grubumuz var. Orada da belki hobi olarak bir paylaşımlar, e, sahiplendirme, alım, e, bu tarz videolar veya fotoğraflar atabilirsiniz. E, tamamen sizlere yardımcı olabilmek adına açılmış bir grup arkadaşlar. Şu an altı bin kişiye de yaklaştık. Bayağı da aktif. E, tavsiye ederim. Evet.
Paslaşmadan olmuyor.
Ya ben herkese yardımcı olayım baba. Eğer bir insan benden çok hak ediyorsa daha çok kazansın. Hiçbir sıkıntı yok. İlk yumurtamızı aldık dedik. Yumurtalarımız burada maşallah. Aşağı gözlerde mi ilk yumurta baba?
Yok, o, o damızlık olan.
Onlar, onlar zaten damızlıktı.
İlk yumurta olan şura ve şura.
İlk yumurta olan şu iki göz.
Zaten bellidir oğlum.
Doğru mu baba?
Hı hı. O oranın tamamı.
Ha.
Bu yeni yumurta, karıştırmıyorum, buradan aldık.
Şimdi kaç günde geldi?
Hepsini anlatacağım.
Havanın şartları, şu ilk yumurta değil mi?
Evet, kılavuz.
Kılavuz yumurta ilk yumurta oluyor.
Hı hı.
Şimdi e, bu mevsimde mevsimsel olarak yumurta süreci değiştiği için bu mevsimde ilk yumurta hangi aylarda doğumdan gün sayımı yaparsak kaç günde yumurtaya geldi?
Ya bu aydan sonra arkadaşlar havaların serinlemesiyle, soğumasıyla birlikte gelişme de yumurtlama da süreçleri uzar. Bir hafta, on gün, iki hafta gibi. Bizim bu son havaların soğumasıyla birlikte çıkardığımız yavrular, bunlar elli günü, elli beş günü buldu yani. elli beş altmış gün diyelim. İki ayda geldiler yumurtaya.
Şimdi muhafaza ettiğimiz alan bu. Yani ekstra olarak ısı, ışık hiçbir şey tutmuyoruz.
Yok yok, doğal.
Alan bu arkadaşlar. Bu alanda bu alanda hangi yemi kullanarak baba elli beş günde yumurtaya ulaştın?
Havalar tam soğumadı yani. Ee, kırk beş gün erkekler ötene kadar C P civciv geliştirme, büyütme, etlik yemini kullandım. Yeni geçtim. Tam da geçmedim yani.
elli beş günde yumurtaya ulaştın, doğru mu?
Hı, doğru.
Peki ilk yumurtaya gelirsek bu yumurta kuluçka makinesine konur mu? Yenir mi?
Hayır, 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 hayır. Kesinlikle yani şimdi bu yumurtanın, e, neyini koyacağım?
Yani neden konmaz arkadaşlar? Şimdi bunun içindeki sıvı on yedi günde gelişen hayvana yetmez. Hayvan bu sıvı yer, aç kalır. Sıvı bitince hayvan da ölür. Yani bundan çıkan hayvan da ırkı bozmuş olur.
Hı hı.
Damızlığı bozmuş olursunuz gene. Küçük.
Peki baba, <clears throat> ilk yumurtadan sonra hayvanda ne gibi değişiklikler olur?
Nasıl?
Yumurtladıktan sonra hayvanda ne gibi değişiklikler oluyor?
Ya kırılmalar, bozulmalar, eforma olmalar gösterir yani. Yumurta hayvanı yorar. Aynı zamanda bir de içinde erkek sayısı fazlaysa, yanlış bakılıyorsa, besleniyorsa, hayvan o kırk beş elli günü civciv yemiyle gereken yemle beslenmediyse hayvan sayıları
Yumurta hayvanı yoruyor arkadaşlar.
tabii ki yani bir yorgunluk, bu yumurta bir bedel sonucu oluyor ortada, ortaya çıkıyor yani.
Aynı zamanda hayvanların yem tüketimi artıyor. Doğru mu baba?
Dışkısı, yemi, suyu, yumurtaya gelen hayvan yemi artırır. Biz de anlarız ki o süreç yumurtaya yaklaşmış.
Hayvan da yumurtladığı için dışkıda büyüklük oluyor.
Tabii ki. Bak, yumurtlayan hayvanın.
Ve biraz daha stresli oluyor değil mi baba?
Tabii. Bak burada bazıları yumurtlamıyor bak. Burada hepsi de yumurtaya gelmiş.
Bakın aradaki fark.
Ama burada yok. Oysa ki bunlar bunlardan büyük ha.
Ama kesmiş he.
Kesmiş işte bir sene sonra diyorum hayvan yoruluyor diyorum ya.
Evet.
Siz genç hayvan alın diyorum arkadaşlara. Siz de yumurtlasın diyorum.
Siz de merak ettiğiniz soruları sorun arkadaşlar. Videonun altına cevaplayalım. Peki şurada görmüş olduğum bir kafes var baba. Bu kafes aslında internette ne kafes olarak satılıyor?
Hı hı. Keklik kafesi olarak satılıyor.
Arkadaşlar full otomatik bir keklik kafesi var karşımızda.
Bu da Cumuka'nın ama model olarak keklik.
Gene Cumuka marka.
Aynı zamanda keklik grubundaki sülün, e, o küçük tavuklar, cüce koşinler, isvençler bakılan, aha, e, tabii.
Kekliğe de uyarlanmış. Uyarlanmış. Mesela palazlar, civciv aşaması, ferik aşaması.
Hı hı. Yarka diyelim.
Ha, bu kafeste de bunların e, besiciliğini yapabilirsiniz. Hiçbir fark yok. Gene otomatik suluk sistemini kullanmış.
Sadece yükseklik farkı var.
Hı hı.
Yumurtanın geliş farkı var. Yükseklik ve geniş ölçüler aynı.
Ölçüler aynı değil mi baba?
Bunun her gözüne iki dişi bir erkek keklik konulabilir. Bir artı bir olabilir. Yani döllü yumurta alıyorsan iki artı bir ideal.
Hı hı. Peki fiyatlarına gelirsek fiyatları bir tık daha yüksek değil mi bunun?
Damızlık. Yüksek tabii ki malzeme farkı var. Model farkı var yani. Genişlik, hacim farkı haliyle fiyata yansır yani.
Anladım. Peki kışın yumurta verimi düşüyor. Hayvanlar yumurtayı kesiyor. Nasıl bir önlem alabiliriz?
Ya ısıtarak, muhafaza ederek, e, soğuğu keserek, ceyran yaptırmayarak,
Hı hı.
Işık vererek
Sabit ısıyı koruyarak, şimdi sabah ayrı akşam ayrı ısı yaparsanız o daha şok etkisi yaratıyor.
o da hayvan hastalatıyor. Hiç ısıtma daha iyi onu yapacağını.
Yani şu bozuk yumurtanın anlamı ne peki baba? Yani
O korkmuş, zar atmış, bir, bir gün önce doğurmuş yani.
biraz daha şey geliyor bana.
Erken doğum.
Ee, kabuğu yumuşak geliyor.
Hı, tamamlamamış oğlum, korkmuş, gece vurmuş.
Hayvan streste erken doğum, babamın dediği gibi.
Hı.
Çinlerde durum nasıl peki baba? O Çinlerde ha, onlar da hava soğuduğu için yumurtayı kesiyorlar mesela.
Çinlerde sıfır sorun. Yok, onlar mazeret uydurmuyor, onlar yerli.
Mesela Kaliforniya veya diğer süs hayvanlarında on, onlar biraz daha kırılgan oluyorlar.
Onlar, onlar, onlar etkileniyor. İlk etkilenen onlar.
Ee, aslında kanatlı hayvanın hayvanlarda bağışıklık sistemi olarak en güçlü olan bıldırcındır.
Bilinçli beslemezsen o da sıkıntı olmaz.
Ha, bıldırcın etkileniyorsa diğer kanatlı hayvanlar daha çok etkilenir. Maşallah Kıbrıslara bakıyorum da Kıbrısların önü full baba.
Evet.
Cinsler arasındaki peki yumurtlama sürecinde fark oluyor mu? Mesela biri on gün.
O bakımla ilgili yok oğlum, ben e, tamamen belki insanlar hiç yapmayan, denemeyen öyle sanar ama öyle değil arkadaşlar. Bakım etki.
Hı hı.
Irk değil. Irk da önemli ama bakım olmazsa ırkın bir anlamı kalmıyor. Can boğazdan geçiyor yani.
Doğru söylüyorsun.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur diye atasözlerimiz var da.
Bu kafesi bu şekilde de alabilirsiniz arkadaşlar. Tekerli, tekerlekleriyle beraber mesela bu kat attırım kafesi.
Hı. O uygun oluyor.
Ee, buna ha, bu daha uygun oluyor.
Biz mesela internetten bunu üç yüz elli liraya aldık ikinci el.
Hı hı.
Deposu yoktu.
Ya biz bunu üç yüz elliye aldık.
Ha, kurum, kuramamıştı. Model olarak eski bak. Şuradan anlarsınız.
Birkaç parçaları eksikti. Biz onları da sipariş verdik. Kafesi topladık. Toplama bir kafes yaptık.
Motor attım ben buna. <laughs> Sıfır.
Aslında böyle, e, sağdan soldan kafes toplayıp kafesleri satan arkadaşlar da var.
Hı.
Yani yapabilirsiniz. İnsan yeter ki yapmak istesin. Bunun altına ayaklık geliyor.
İşte bu çöpe gidecekti oğlum.
Tabii kullanılmayacaktı.
Çöp olacaktı.
Çöpe gidecekti. E, ayaklık var. Şuradaki ayaklığın hangisi? Aynısı. Aynı kafes gibi düşünün.
Hı hı.
Peki baba, genişlik olarak bunlar aynı mı acaba? Mesela civciv kafesinin üstüne bunun kat attırım yapıp üste koyabilir miyim?
Aynı, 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 aynı. Tabii canım, yan ölçüler aynı. Standart.
Peki yukarıda keklik, aşağıda bıldırcın yapabilir miyim?
Adet fazlaysa olmaz.
Bir de keklik kırılgan, hemen etkileniyor. Diğer hayvanlardan da etkileniyor.
Keklik narin hayvan. Ha, mümkün mertebe ama adamın üç tane bıldırcını var. iki tane kekliği var, olur. Ama tutup da üç yüz beş yüz bıldırcının içine kekliği koymak doğru değil.
Anladım.
Aynı yerde değil ha. Aynı kafesin içinde değil.
Yok.
Ayrı olmak şartıyla.
Ya, bunu bunun üstüne koyduğumuzu düşünün.
Ha, ha.
Üstüne de keklik koyuyoruz mesela.
Ben bir, yok, iki artı bir damızlık yapacaksa.
Keklik burada bir artı bir. iki artı bir.
Çünkü bir artı bir de erkek dişi eziyor.
Hmm.
Belini kırıyor. Hayvan mahvoluyor.
Az geliyor yani.
Güzel.
Ya bu da kullanışlı, temiz bir kafes. Yani hobici arkadaşlar işte gelişi güzel kekli kafesler yapıyorlar. Bunlar değerlendirseler hem ticarete de yönelirler. Hem hayvanlarından verim de alırlar.
Aradaki bir şeyi fark ettim baba. Bak, keklik kafesi ya.
Hı hı.
Bak görüyor musun? Burayı kapatmışlar.
Bak birbirine saldırmasın diye, zarar vermesin diye.
Tabi. Çünkü keklik çok saldırgan bir hayvan.
Çok güçlü.
Bunların her birine bir tane erkek koysam bile inanın şu iki delikten birbirlerine vurmaya çalışırlar. Şu iki arada.
Bak bunu açıyor keklik.
Açıyor mu?
Açıyor, ben bunu telle bağlıyorum ekstra.
Şu açıp kapama
Bu, bu bak zor açıldığı halde keklik buna vura vura açıyor.
açıyor. Açar abi keklik ben. Yani keklik çok da zeki hayvan, bakmayın.
Açar ve kaçar. Şu. Görüşmek üzere arkadaşlar, kolay gelsin.
Teşekkür ettim kral.